Buğra, senin haritanda çok fazla oğlak var. Şimdi birazdan...
Çok fazla kız var diyeceksin. <laughs> Çok inatçı, hırslı, şerefsiz.
Evet. Çalışkan.
Değilim işte. Mesela özel bir burç.
Okusun zaten. Bana merhaba dedi. Ben de her yerden takip ettim onu. Sonra buluştuk.
Bir bana bunu dese asla inanmazdım.
Ben de...
Direkt biz ilk buluştuğumuzda sarıldık ya, biliyor musun?
Sonra ne oldu? Evet.
Bir oğlak, iki oğlak, üç oğlak, dört oğlak, beş oğlak, altı oğlak, yedi oğlak.
Çünkü yani çok garip şeyler istiyor yani. Ve <laughs> muadili var.
Abi yani dün akşam anaokulu fiyatlarına baktık.
Çok mantıklı. Evet.
Çocuk yapmayı planlamıyoruz şu an yani.
Futbol oynasın.
Oh be.
O, o futbol.
Elif.
Dıp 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 dıp.
<laughs>
Astroloji Mahkemesi'ne hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde Buğra ve Elif çifti var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sana da Buğra, sen de hoş geldin.
Yanlış. Çok insan var anlamıyor falan. Merhaba abi.
Nasılsınız, nasıl gidiyor?
İyiyiz ya, ne olsun.
İyiyiz.
Yuvarlanıp gidiyoruz. Sen ne yapıyorsun? Nasıl?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim ama senin iyizini çok şey yapmadım. Böyle iyiyiz derken iyiyiz falan.
İyiyiz yani, ne bileyim, böyle bir üşengeçlik var ya her şeye.
Var mı biraz memnuniyetsizlik? Hı.
Memnuniyetsizlik değil de.
Buğra, sen kova burcusun.
Evet.
Elif, sen oğlak burcusun. Peki burçlara inanıyor musunuz?
Yani çok bilgimiz de yok. <laughs> Onunla da ilgili. Bilgi olmayınca ilgi de olmuyor.
Bu program birazcık da sizi bilgilendirme programı olmuş olsun.
Okey.
Kova burcunun yorumlarını okuyor musun? Kendini özdeşleştirebiliyor musun? Atıyorum kova burçları havalıdır, entelektüeldir, işte çok cool'lardır.
Hmm.
Konuşarak bütün kızları tavlarlar ortamdaki falan. Böyle de düşünüyor musun? Kendini böyle görüyor musun?
Sonuncuyu bilemiyorum. İlkinden de emin değilim ama evet yani tatsız entellik vardır ya böyle kıl.
Evet.
O var.
Evet. Buğra, senin haritanda çok fazla oğlak var. Şimdi birazdan...
Çok fazla kız var diyeceksin. <laughs> Çok korktum.
Haritam var benim.
Abi fal bakmıyoruz ki. <laughs> Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ben biraz burçların, madem inanmıyorsunuz, burçların genel özelliklerinden bahsedeyim. Kova burçları çok iyi iletişim kurarlar. Çok entelektüellerdir. Arkadaş çevreleri, sosyal çevreleri çok geniştir.
Abi yok.
İlişki sevmezler, ilişkilere önem vermezler. Herkesle flörtleşip geçerler.
Doğru.
Herkesin duygularıyla oynarlar.
Hı hı.
İğrenç insanlardır.
Doğru.
Evet.
Bunlar çok doğru falan diye. Yok ya. Duygusalımdır falan hani. İnsanlar ne düşünüyor çok fazla kasarım yani.
Yani gerçekten çok böyle informatiftir. Bir şeylerin böyle derinine iner, araştırır. Ben onu biliyorum diye birdenbire çıkabilir ama bunu da böyle her yerde belli etmez yani.
Trivia böyle.
Hani konu oraya gelecek de ona soracaklar da ama aslında biliyordur yani.
Doğru. Mayına basmak gibi böyle birisi bir şey bildiğim bir şey söylediği zaman hadi bakalım çat diye iki saat böyle tak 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 anlatırım.
Bu biraz oğlaklık. Kovalar çünkü durduk yere her yere atlarlar. Her şeyi bildiklerini düşünürler. Ama oğlaklar sadece bildiği konuda, güvenli alandayken konuşurlar. Buğra dedi ki ben çok taşımıyorum kovanın özelliklerini. Sen oğlağın özelliklerini taşıyor musun?
Oğlan özellikleri ne?
Hiç mi okumadın yani bir yerde denk?
Ya şöyle hani inatçı, hırslı, şerefsiz.
Evet. Çalışkan.
Değilim işte, öyle değilim işte. O yüzden de biraz inanmıyorum. <laughs> Yani alakam yok.
Çalışkanlığı var. Fokus olduğu zaman çalışır.
Hırs yapması ya.
Hırslı sayılabilir, evet. Hırslı sayılabilir. Bir şey fokus olduğunda ciddi yani ne kadar çalıştığını falan bile fark etmiyor. Ne kadar uzun süre geçirdiğini fark etmiyor üzerinde.
Hmm. Ha evet ama fark etmemişim ki o sayılmaz <laughs> yani ben bilmiyorum.
Yani fokus oluyor.
Abi tezi böyle çürütemezsin ya. Ben hırslı değilim çünkü hırsımı fark etmiyorum.
<laughs> Evet.
Ben hep haklıyım der.
Hep haklıyım ama.
Çok mantıklı.
Çok bak yine söylüyor.
Evet, çok mantıklı.
Ondan sonra başka.
<laughs>
Böyle böyle bir insan yani.
Ama ben durum beyanı yapıyorum yani. Haklıyım çünkü hep.
Tamam, ben durup durup şey yapmıyorum. Durum beyanı yaparken çok mantıklı demiyorum. Mesela ben terazi burcuyum. Daha sana göre pozitif bir burca sahibim. Ben şey diyorum. Aa çok mutluyum. Duruyorum <laughs> duruyorum evin içinde. Ne kadar da mutluyum falan diyorum mesela.
Ama çok mantıklı.
Ben çok sı- ben çok sıkıldım diyorum mesela durmadan.
<laughs>
Ben sıkıldım.
Evet.
Ben sıkılıyorum.
Kova olmaktan
Evet.
Okey.
sıkılıyor olabilir misin?
Onu bilemeyiz falan diyor.
<laughs> Taşımıyorsun o zaman.
Yani ben farkında değilim onun.
Ya oğlaklar da burçlara pek inanmak istemiyorlar. Şimdi böyle de bir şey var. En az burçlara inananlar oğlaklar bu arada.
Okey.
Dandik bir burç mu?
Oğlak mı?
Hı.
Asla değil. Öncü burçlardan biri.
Öncü burç derken ne yap?
Herhalde.
Okusun zaten.
Herhalde. Özel bir burç.
<laughs> Ne yapmış olabilir?
Önden atlıyorlar. Toprak grubu önden atlıyor.
Ha.
İş mi yapılacak? Yapıyor.
Ha,
İş mi
Ha.
evet.
planlanacak? İşi
Evet,
Aa çok
planlıyor.
onları yapar.
doğru.
Ee, pratik bir çözüm mü üretilecek? Tamam mı? Öyle detayın, detayın içinde boğulmuyor.
Evet, üretir.
Diyor ki kardeşim şöyle şöyle halledeceksin diyor. Geç diyor, şöyle şöyle halledilecek bu diyor.
Evet doğru.
Doğru, evet.
Biliyor, onun pratik çözümünü biliyor.
Doğru. Doğru. Ya bu burcum yüzünden <laughs>
<laughs>
Sendeki doğum haritası bak, o kadar özel bir insansın ki hadi sana birazcık girl şey yapayım. <laughs> Boost. O kadar özel bir insansın ki sen doğduğunda yıldızlar, gezegenler hepsi bir aynen o an sen doğdun o konumdayken senden bir dakika sonra doğan bir insan o yıldız kaydı işte birazcık bir derece kaydı.
durmuş.
O gezegen bir derece kaydı ve seninle aynı yıldızlara sahip değil, aynı gezegenlere sahip değil.
Evet.
Lan bu benim için de geçerli. <laughs> Evet diyor bana bak. Allah Allah. Hepimiz için geçerli bu.
O yüzden senin haritan sana spesifik özel yani.
Şov yapıyor.
Evet, seninle alakalı. Yani günün sonunda anladın mı? Burcunla alakalı değil. Senin haritanla alakalı. Nasıl tanıştınız? Bu benim için önemli çünkü.
Detayı yok ki ya. Ben buraya merhaba dedim.
Instagram'da.
Evet.
Abi ne kadar ruhsuzsun. Bu kadar mı yani?
<laughs>
Vallahi böyle oldu.
Ne bileyim işte o an onu ilk gördüğümde fotoğrafını gördüm. Aha Buğra falan dedim. Ne kadar etkilendim hayatımın aşkı falan.
Bana bana merhaba dedi.
Hiç mi olmadı yani?
Bana merhaba dedi. Ben de her yerden takip ettim onu. Ondan sonra bana dedi ki ben sana yazamıyorum bu arada dedi. Benim telefonumda bir problem var dedi.
Ha, test telefon.
Pardon, takip edemiyorum dedi. Telefonumda bir problem var dedi.
Yalan mıydı Elif?
Yok doğruydu. Hakikaten doğruydu.
Doğruymuş hakikaten.
Öyle bir yalan
Öyle
Ha sen
söylemedim.
konuştuk.
kont check ettin yani, doğruymuş.
Ha birden bir baktım ben takip edemiyorum dedim. Korkuttum herhalde.
Ben şu anda seni takip etmek istiyorum ama ediyorum ve telefon geri atıyor. Benim telefonumu test telefonu olarak kullanıyorlardı o zaman, ben yazılımcıydım. Böyle telefonum folloş olmuş. Gerçekten ve ben buraya dedim ki hani ben seni aslında takip ediyorum. Çıkıyor takipten, bir sıkıntı var. Ben onu halledeceğim. E sen etmişim say dedim.
İki gün sonra iki gün sonra buluştuk.
Bir bana bunu dese asla inanmazdım bu
Ben de inanmamıştım.
Ama
İki
arada
ne ne?
gün sonra buluştuk.
ya.
İlk yaptığı şey bak falan diye göster böyle takibe basıyor.
Evet.
Takipten çıkıyor tekrar.
Bu Niye böyle bir yalan niye söyleyeyim ki?
Ya sen niye yalan söyleyesin? Okey de biz seni tanımıyoruz ki. Yalan
Hayır,
Hiç.
söylemeyeceğini nereden bilelim?
böyle bir yalanı
Niye yalan söylemeyesin ki bizim için?
Evet.
okey de niye biri böyle bir <laughs> yalan söylesin?
İşte niye böyle bir şey olsun ki?
Bin bir hayat, bin bir türlü olay var yani.
Anladın mı?
Nereden bileceğim? <laughs> Yani belki böbreğimi
Ne diyorsunuz ya?
Ne bileyim.
çalacaktım. Nereden? Instagram'ı nasıl bozmuş olabilirsiniz ya böyle.
Der ki herhalde bak ben ne düşünürdüm direkt. Sevgilisi var galiba, saklıyor onu, mesajları da siliyor ben.
Hmm.
Ben böyle düşünürdüm.
Mantıklıymış biliyor musun?
Ya derdim ki sevgilim var. <laughs>
Biz ne bilelim senin böyle diyeceğini. Biz böyle tanımayan biri böyle düşünür.
Ama çok mantıklıymış biliyor musun?
Ama niye yalan söyleyeyim?
Keşke öyle düşünseydim. Sevgilim mi var doğru söyle deseydim keşke.
<laughs> Çok mantıklı.
Gerseydim ortamı.
<laughs> Bak mantıklı.
Demiştim.
Direkt biz ilk buluştuğumuzda sarıldık ya, biliyor musun?
Sonra ne oldu? Evet.
Bayağı gördük birbirimizi ve sarıldık. Sanki böyle yüz yıldır tanıyormuşuz gibi. Ve zaten o gün o gün mü buluştuk?
Ben garip.
Ondan sonraki gün mü, öyle bir şey?
Elif'in çocuğu olmak istemezdim, onu söyleyeyim. Yani
Ay, Elif'in çocuğu
Ben de.
kesinlikle.
olmaz diyeceksin.
<laughs> Şimdi
<laughs>
Niye ya? Ne yapıyormuşum ki çocuğuma?
İnanılmaz pimpirikli olacak ha.
<laughs> olmayan, olmayan çocuğuma ne yapmışım ki?
İnanılmaz pimpirikli olacak değil mi?
Evet abi, inanılmaz pimpirikli olur ve çocuğun asla duygularını anlamaz, tamam mı?
Aynen öyle.
Şey, e, mesela okula mı yazdırılması ki? Yazdırdım ya, okula gidiyorsun ya işte daha ne filan, bir de senin duygularına mı?
Zaten en iyisine yazdırdık, ne olacak?
Evde eğitiyor böyle. Yani
Buğra bunun duyguları var filan.
<laughs> Ben buna katılıyorum.
<laughs>
Gerçekten öyle olacağını düşünüyorum ben de. Benim an- annem de şeydir, pimpiriklidir. Kötü bir şey. Şimdiden pimpirik yapıyor olmayan çocuğa. Ee, kö- bizim köpeğe bayağı pimpirik yapıyor.
Yapar abi.
Buğra garip yürüyor diyor. Hayvan böyle. Yürüyor. <laughs> Yürümüyor yani.
<laughs>
Böyle, böyle bakıyor böyle. Garip yürüyor çünkü yeni yemek yemiş hayvan. Bir yere geçeyim de yatayım diye bakıyor yani. Hayvanı panikle böyle şeye götürüyoruz, böyle veterinere götürüyoruz durmadan.
Peki e, böyle planlama yapıyor mu? Mesela atıyorum şöyle. Köpeğimiz ölünce şöyle olur. İşte köpek yaşlandığında şunu yaparız. Köpek şöyle olduğunda bunu yaparız. Ondan sonra çocuk yaparsak önce bir para koyalım kenara.
Yapıyor yapıyor. Tabii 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 tabii. tabii.
Ondan sonra şöyle olsun. Üniversiteyi şöyle okusun. Bilmem ne okusun.
Dün akşam
Cart okusun.
köpek ölünce şöyle yaparız hiç demedim ama
anaokulu fiyat...
Ta artık
Dün, dün akşam bir saniye.
genel olarak planlıyorum. Yok.
diyeceksin filan.
Dün akşam anaokulu fiyatlarına baktık.
<laughs> Çok mantıklı. Evet.
Çocuk yapmayı planlamıyoruz şu an yani. Anlatabiliyor muyum?
Doğru.
Anaokulu fiyatlarına mı baktınız?
Evet.
Evet ve planlamıyoruz.
Elif mi baktırttı?
Evet. Ya ben yani ya hiç öyle bir adam değilim hani.
Ya şöyle ben dedim ki
<laughs> Akşamları anaokulu fiyatlarına bakıp falan diye.
<laughs> ya ben baktırttım sayılır, evet.
<laughs> Yok vallahi.
Yani ben şey dedim hani çok yüksek diyorlar dedim. Ya mümkün gelmedi bana dedim.
Hayır öyle demedi. Öyle demedi. Ama çocuk yapmak imkansız. Anaokulu fiyatları elli binden başlıyormuş. Dedim hangi anaokulu o dedim yani.
elli bin, elli bin değil.
Deli misin dedim. Öyle bir anaokulu mu var?
elli bin iyi. <laughs> elli bin değil dedim.
İşte öyle dedi evet.
O da inanmadı, baktı.
Baktım alakası yokmuş.
Şu an bu arada sen bayağı manipülatifsin ha. Buğra'yı da manipüle ediyorsun.
Evet öyle.
Beni de manipüle bebek dedim diye.
Evet.
Sen niye bebek konusunu açmaya çalışıyorsun?
Belki börek yazmıştır çocuk.
Ya manip...
Yazmayan bir bebeğe niye konuyu açmaya çalışıyorsun?
<laughs>
Bebek mi istiyorsun sen? Dün de ana, anaokulu fiyatlarına bakmışsın.
Yok ya. Gerçekten öyle bir iddialaşma sonucu baktık. Bebek düşünmüyoruz yani, öyle bir şey değil. Doğru.
Son dört yılda tek kendime aldığım şey bir tane bıçak ya.
Mesela şey buraya
Yemin ederim hani Elif, o da Elif yanımda yoktu diye alabildim.
<laughs>
Bir tane şef bıçağı alabildim yani. Mutfakta onu, onu aşırı mutluyum onunla böyle. Başka hiçbir şey almadım yani. Bir şey Alacağım diyorum ki aman ona ne gerek var diyor. Doğru diyorum yani.
<laughs> Evet ama doğru.
Ama her şeyde bunu söyleyemezsin ya. Ve her şeyde de haklı olamazsın.
Ama doğru.
Kafayı yiyeceğim yani.
Ama haklıyım. Çünkü yani çok garip şeyler istiyor yani. Ve muadili var yani evde var.
Abi yani diyorum ki köpeği izleyebilirim diye bir tane kamera sistemi, küçük o kamera, ya of ne gerek var diye düşünüyorum.
Ha.
Ulan diyorum hakikaten ne gerek var ya.
Çünkü kedi değil ki köpek bu.
Yani köpek lan işte yani ne yapıyor olabilir ki?
Köpek yani o kadar çok koşmuyor ki.
Yatıyor uyuyor.
Bir de tek köpek evde. İki köpek değil ki, yatıyor uyuyor.
Ha.
Ya da mesela kapıda bekleyecek, bizi bekleyecek, bunu görecek, üzülecek.
Ya başka bir bok yaptığı yok, doğru.
<laughs> Ne gerek var diyorum.
Doğru, haklı.
Çok mantıklı.
Yüzde yüz haklı dedim.
Ama manipülatifim hakikaten. Çünkü mesela
Evet abi ben de şu an manipüle oldum. Ne gerek var köpek kamerasına filan.
Ha, ne gerek var? Çok istiyordum ya.
istediğim bir şeyi mesela yaptırmak için şey yapıyorum ama mesela su getirir misin diyorum. Hayır diyor. Mesela beş dakika sonra ya pencereyi kapatırken suyu da getirebilir misin diyorum. Getiriyor.
Bir de zarara giriyorum. Hem pencereyi kapatıyorum hem de suyu getiriyorum yani. Ayağa kalkıyorum böyle on tane şey yapıyorum. Her seferinde yapıyor bunu bu arada. Balkona kilitlemiş telefonumu. Dedim. Öyle söyleyince garip oldu ama. <laughs> Yani balkonda oturuyorduk o yüzden.
Şunun, şunun öğeleri, <laughs> bir dakika şu, bir dakika şu cümlenin öğelerini bir düzeltir misin?
Öyle bir manyak değil. O kadar da manyak değil. O kadar manyak değil eyvallah.
Sen dedin ki balkonu kilitler misin? <laughs> Ben de kilitledim. Kilitledikten sonra telefonun orada bu arada dedim.
Doğru. Ya ama dedim hani alsaydın keşke, açıp alsana dedim. Dedi ki sen açıp alırsın pikseli gezdirdikten sonra. Ben aşağı indim pikseli gezdirdim. Hiç gerek de yoktu yani o saatte. Ulan dedim o yarı, yarısını da fark ettim. Ulan dolandırıldım diye.
Bence çok mantıklı.
<laughs> Gözümden yaş.
Bence öyle yani.
Ay burcunuza gelelim. Aylar, ay duyguyu ifade eden gezegen. Elif'inkinde yine oğlak var. Duygusuz bir insan.
Ben de.
Sende yengeç var. Tam tersi var. Duyguları zirvede, <laughs> Nirvana'da olması gereken en iyi yerde, en yüksekte yaşarken Elif en düşük yerde yaşıyor ve sana zıtlık yapıyor.
Doğru.
Oğlakla yengeç aksı.
Bence yine bir karıştırıyor olabilir misin?
Yok, hiç karışır.
Emin misin?
Elif sen çok duygusuz, manipülatif bir insansın.
Ben mi?
Yok be, duygusaldır.
Bu kadar manip...
Ben çok duygusal.
İnanılmaz duygusaldır.
Ben reklam izlerken ağlarım.
Ay. Harbi mi?
Doğru söylüyor.
Evet.
Bir de sonra bana gösteriyor.
Ay oğlak nasıl?
Böyle saatler geçiyor üstünden. Bana gösteriyor. Bana gösterirken bir daha ağlıyor.
Yengeç mi dedin?
<laughs> Biliyor da.
Yengeç mi?
Onunki yengeç.
Denk gel.
Yükselenim benim ne benim?
Senin yükselenin yengeç.
İşte bak.
Ama ben ben
Ya.
Ne oldu <laughs> şimdi?
Ne oldu, bozuldun?
Hayır, ondan mı duygusalım?
kazandım mı hayatı? <laughs> Are you winning some?
Evet, o duygusallık veriyor. Şöyle haritalarınızın şöyle bir uyum var zaten, uyumla, uyumlu olmama gibi bir şansı yok. Lüksü yok ya.
Hmm.
Haritaya o lüksü vermemişsiniz anladın.
Ha biz uyumluyuz.
Biz uyumlu muyuz?
Öyle mi?
Abi tabii uyumlusunuz. Siz, ben uyamam. Şu uyamaz, A uyamaz, B uyamaz. Sizle sokaktan geçen herhangi bir insan uyamaz zaten.
Buraya niye bak?
Hani sizin birbirinizle eşleşip dünyadan uzaklaşmanız gerekiyor.
Evet.
Diğer insan ırkından uzaklaşmanız gerekiyor.
Çok haklı.
İnsanlığın buna ihtiyacı var gerçekten. <laughs> Bu
<laughs> Batu,
<laughs>
toksikliği bir...
Batu gitmemizi istiyor şu
Çok haklı vardı. <laughs>
Bir oğlak, iki oğlak, üç oğlak, dört oğlak, beş oğlak, altı oğlak, yedi oğlak. Elif'i sayıyoruz. Bir oğlak, iki oğlak, üç oğlak, dört oğlak, beş oğlak,
Allah belamı versin.
Uyumak için oğlakları sayıyor değil mi?
altı oğlak. Altı oğlak da <laughs>
Oğlak işte şey ya, koyun gibi bir şey ya.
Evet, onu diyorum.
Anladın mı? Esprimi al, espriyi anladın mı?
Bu benim Espri.
Espri anladın.
Sinastri haritasında Güneş burcu, normal burcun, hani normal bildiğimiz burç Güneş burcu diye geçiyor. Güneş burcun Oğlak senin. Senin de Venüs burcun Oğlak. Şimdi senin Venüs'ün ve senin Güneş'in aynı burç olduğu için bunlar kavuşmuş oluyorlar. Yani kavuşum göstermiş oluyorlar.
Tamam.
Eğer başka burçlar olsaydı kavuşamayacaklardı.
Hmm.
Aynı burç olduğu için kavuşuyorlar.
Okey.
Bütün gezegenleri istatistiksel olarak düşünün. Senin Güneş'in onun gidiyor, Ay'ıyla açı yapıyor, Venüs'üyle açı yapıyor, Mars'ıyla açı yapıyor sırayla. Sonra senin Merkür'ün gidiyor, tekrar onun bütün gezegenleriyle tekrar açı yapıyor. Venüs'üyle, Ay'ıyla, Güneş'iyle, bilmem neyle. İkinizde de bir sürü oğlak olduğu için senin bütün gezegenlerin gidiyor, onunkiyle kavuşuyor. Senin de bütün gezegenlerin gidiyor, onunkiyle kavuşuyor. O yüzden çok aslında birbirinize benziyorsunuz.
Anladım. Çok güzel anlattı.
Sadece birkaç ufak yerde hani farklılıklarınız var. O da biraz önce söylediğim gibi. Şimdi ee, şöyle.
Harika anlattın bu arada. Çok iyi anladım.
Sen bana evde anlat.
Lan aynı işte. <laughs> Açık açık söyle. O onun aynı olduğu için aynıymış.
Tamam. Bir keresinde Buğra e, arabayla böyle geri geri yaklaşırken bana yol şeyi tarif ediyor, park edeceğim.
La.
E, ben dedim ki etmene gerek yok, ben şey yaparım. Dedi ki dur edeyim. Çıkmıyor ama arabadan. O sağda, biz sola yanaşmaya çalışıyoruz ve ben soldayım. <laughs> Diyorum ki etme istemiyorum. Diyor ki edeceğim. Tamam et dedim. Ve onun dediğini yapmaya başladım. Ama görmüyor ki o. Birisi geldi. Camı açar mısınız dedi. Açtım. Lütfen daha fazla gitmez misiniz? Arabayı mahvettiniz. <laughs>
Direkt içine girmiş arabanın ya böyle hani <laughs> oradaki direkt. Bayağı Kadıköy'de böyle bir şey oldu. Ama yani abi, kalkasım gelmedi.
Çok kötü yani. Çok kötü.
<laughs> Ama oradan görüyordum.
Böyle çok yanlış
Göremiyormuşum tabii.
<laughs> Göremiyormuşsun.
şeylerde de hemfikir olup dibine kadar çok yanlış yapabiliyoruz yani.
Ama bu da diyor ki zorlanıyorum diyor. Gitmiyor araba diyor.
Bu mu? Ben özel bir burcum.
Okusun
Ben
Diyor, bakıyor, şey yapıyor.
zaten.
özel bir burç.
Şimdi hiç ayrıldınız mı peki bu inatla, bu şeyle?
Yani.
Yok ya, biz üşeniriz. Benim Mars'ımda
Sen üşenirsin. Ben Buğra, bak Buğra adına da çok konuşuyorsun Elif.
Benim Mars'ım yok.
ben ya ha tamam. <laughs>
Hayır. Yani Buğra'nın hiç söz hakkı yok mu?
Tamam, okey.
Çocuk hep böyle.
Ah,
Dışarıda hiç mi konuşturmuyorsun? Çok mu saçma şeyler söylüyor da konuşmasına izin vermiyorsun?
yok be.
Ma mafi falan böyle garip bir şey söylüyor. <laughs> İzin verilince değil mi? Pardon. Ee, <laughs> yok yok.
<laughs> Yani aslında şey, ben üşenirim doğru.
Ben çok
Ya mesela sehpanın üzerinde çorabı <laughs> kalmış. Bu nasıl bir örnek? Ama doğru yani bu arada.
yani madara edecek bir örnek bu arada hakikaten insanı.
<laughs> Doğru mu?
Ama oraya da çıkarmazsın Buğra'yı.
Oraya çıkartmadım.
Ama kavga etmeye de
Onun temizdi. Anla, anlamıyor ya.
Olabilir.
temiz değil.
O bir kere giyildikten sonra temiz değil.
Ya giymedim, giyeceğim. Aldım onu oraya koydum.
Tam neden orada?
Unutmuşum. Ya ben dedim çorap alayım.
Yani.
Giyeyim işte çıkacağız. Koydum onu oraya. Sonra durdum dedim ki ben çorap giyeyim ya dedim. <laughs> Böyle gittim bir tane daha çorap aldım giydim. Unuttum onu orada.
Şöyle.
O zannediyor ki o kirli.
Hayır hayır.
Değil.
Bu yüzden mesela kavga etmem yani.
Giyilmedi o.
Onu diyordum. Hani onun bir daha bir daha yapması lazım.
Yani dalga geçiyor.
<laughs> Hani e, üçüncü de çünkü
Dalgınlık anı yani. Unutmuşum çorabı.
Sabrını sınayacak senin. Yoksa Mars boğa sabırlıdır. Kolay kolay sinirlendiremezler Mars boğa. Birbirinizden hiç sıkıldınız mı?
Yok. Aa,
Yok yani hiç sıkılmadım hiç.
Yani sessizliği bile paylaşıyorsunuzdur yani.
Hakikaten seviyorum.
Oturup hani hiçbir şey.
Yok, çok sessiz <laughs> çok sessiz olmuyoruz çünkü.
Çok nadirdir bizim sessizliğimiz bu arada. Hiçbir şey olmasa duruyoruz böyle birbirimize bakıyoruz. E falan diyoruz böyle. <laughs> Hiç yok yani.
E, ya çok sessiz çok olmuyoruz yani.
E. Tamam böyle gidelim böyle ya. Çok şovcu falan böyle.
Bir şey izlememiz falan gerekiyor yani ancak sessiz olmak için. Burada genelde konuşur yani.
Ben çok konuşuyorum. Ben kendi kendime de konuşuyorum. Elif beni manyak zannediyordu ilk çıktığımızda böyle. İki yıl falan beni deli zannetti. Zır deli zannetti.
Hayır, kendisiyle konuşabilir ama kendisiyle konuşup kendisine hemfikir olmuyor.
<laughs> Bak neden biliyor musun?
Kızıyor kendisine.
Şunu da anlatayım. Bunu sonradan çözdük. Daha yeni birkaç ay oldu. İnsanların iç sesi vardır ya. Yok bende o. Ya öyle bir grup insanda yokmuş. Şöyle sen mesela onu Twitter'da okuduğumda öğrendim bu arada ben bunu. Ya bu yaşımda öğrendim. otuz küsur yaşımda öğrendim. İnsanlar içinden şöyle konuşuyormuş. Ses çıkartmadan. Hmm, evet ben de giderim şimdi. Neyse zaten şunu da şuraya bırakırım falan. Mutfağa bırakırım giderken falan.
Evet.
Bende böyle bir şey yok. Ben ses, ses duymuyorum düşünürken mesela. O yüzden ben kendi kendime konuşurum.
Çok konuşuyor demiştim.
Sesli konuşurum.
Algılayabildin mi dediği şeyi Buğra?
Anladım ben onu.
İnanmadı. Okuttum, araştırmayı okuttum.
Anladım ne dedi.
O zaman anladı. Çünkü bunu da nereden öğrendim? Çabi söyledi, Çabi de öyleymiş. Oradan öğrendim.
Kendinde en sevdiğin ve en nefret ettiğin özellik ne?
Çok zor.
Evet.
Ee,
Yaparsın be.
Mantıklı insansın, sen oğlaksın, yaparsın.
önce Buğra söylesin.
Hayır, senin sosyal fobini yenelim. Önce sen söyle.
En sevmediğim özelliği.
İnanılmaz bir
Ee, inanılmaz bir insan olmak. Yok.
İnsan olmak falan diyor.
<laughs> Şey ya, anlayış gösterebiliyorum ya.
Sen mantıklı insansın Elif, bulursun ya.
Böyle çok darlamıyorum diye herhalde düşünüyorum.
Bana bakıyor değil mi? Bana bakıyor. <laughs>
<laughs> Ama inan.
Hiçbir şey demiyor böyle boşlukta.
Öyle mi değil mi?
Öyle.
Tamam, değilse o zaman o en sevmediğim <laughs> özelliğim olsun.
Peki tamam Buğra sen söyle. En sevdiğin ve en se- Hadi örnek ol Elif'e.
Tamam. En sevdiğim özelliğim ben e, sorumluluk alma olayımı seviyorum. Yani fazla üzer, kendim sorumluluğum olarak gördüğüm şeyleri gerçekten bitene kadar devam ediyorum.
Hakkını veriyorsun.
Evet, hakkını vermeyi, en azından kendi bakış açımdan hakkını vermiş olmayı düşünüyorum. Yani hakkını verene kadar devam etmiş olmayı istiyorum. Yapıyorum da. En sevmediğim özelliğim de
Bu bir oğlak özelliğiydi bu arada bahsettiğin özellik.
hmm, inanılmaz kendimi yoruyorum bunu yaparken. Çünkü e, kendime durmadan sorumluluk atıyorum. Bu benim sorumluluğum, bu benim sorumluluğum diye. En son pilim bitene kadar yapıyorum bunu ve en sonunda hani aylarca çoğu zaman böyle kalıyorum <laughs> yani hiçbir şey alamadan, hiçbir şey yapamadan falan boşluğa düşüyorum. Bu boşlukların arası çok olmaya başlayınca inanılmaz şey oluyorum. Pilim bitiyor, şey oluyorum, hani kendimden de nefret etmeye başlıyorum.
Bu da oğlak özelliği.
Oğlak olmaktan nefret ediyorum falan. <laughs> Gerçekten.
Abi val bak bu da oğlak özelliği. İki saydığın en iyi özelliğim dediğinde, en kötü özelliğim dediğinde spesifik olarak on iki burç arasında oğlağın özelliği.
Eğer oysa. Çünkü ya işte sorumluluk almak hoşuma gidiyor gerçekten. Yani bir şeyi hakkıyla yaptığımı düşünmek hoşuma gidiyor. Ama o sayı çok hızlı artmaya başlıyor. Bir şeyi yapabildiğimi görünce bunu da yaparım diyorum. Bunu da yaparım diyorum. Bunu da yaparım. Arttıkça üstüme yapamamaya başlıyorum hiçbirine. En basic şeyde.
Oğlak öncü bir burç bu arada.
Hmm.
Toprak grubunun öncüsü olduğu için böyle kendine sorumluluk atıyor. Önden işte tabakhaneye koşuyor. Bu sorumluluğu da alayım kendime, bu sorumluluğu da alayım, bu sorumluluğu da alayım. Oğlak bunların altında Eziliyor. Ezilirken etrafa da ağlıyor. Benim başımda bu sorumluluk var, benim başımda bu sorumluluk var. elli tane şeye uğraşıyorum, elli tane şeye koşturuyorum diye. Ama sonra bunu yapmaya da devam ediyorlar. Bu sorumlulukları almaya da devam ediyorlar. Hakkını vermeye de devam ediyorlar. Ama oğlan ağlamadan bunları yapacağını düşünmeyin. Ağlar da bir yandan.
Çok ağlamam ya ben yine. İyiyimdir, iyiyim, iyiyim.
Ağlar ağlar oğlak. Senin en sevmediğin özelliğin ne kendinde?
Benim en sevmediğim özelliğim üşengeçliğim.
Orayı...
Benimkileri söyleyecektim.
Tamam. <laughs> Hayır.
Ama seviyordun abi biraz önce.
Var ya, yemin ederim yapar.
Yok yok, üşengeçliğim hakikaten sevmiyorum yani.
Niye sevmiyorsun?
Çünkü bazı şeylerin böyle kolayını e, yapacağım diye çok uğraşıyorum. Hani kolay yoldan.
Hı hı.
O zaman da e, her zaman daha m, prodüksiyonlu halinden daha iyi olmuyor. Yani üşenmesem iyi olur aslında.
Hı hı. Ama Buğra bu noktada kotarıyordur. İyi bir yol arkadaşı, iyi bir arkadaş oluyordur yani.
Evet evet.
Ben benim gaza gelme problemim var. Benim iş yapma problemim yok. Onu yapıyorum. Yani ikimizin bir, güzel bir dengesi var yani ikimizin o konuda.
Ayrılmayı düşündünüz mü? Veya ayrılsanız ne olurdu? Hiç bunu düşündünüz mü?
Düşünmedim açık konuşmak gerekirse.
Yok ya, ben de düşünmedim.
Emin misin?
<clears throat> Gerçekten düşünmedim.
Onu hissettim.
<laughs> Niye kimse inanmıyor ya?
Bana biraz... Niye acaba?
Allah Allah.
Şey yani Buğra sana hep orada olacağı hissiyatını veriyor mu?
Ha yok, ondan dolayı değil. Hani öyle bir... <laughs>
Bu arada dün bana öleceğim dedi o yüzden.
Evet bu arada.
Öleceğimi düşünüyor inatla.
Çünkü ailesinde kalp krizi var ve bir şey olabilir. Ben de hani dikkat etmesi için.
Nasıl ben ne yaşıyorum biliyor musun? Beni manipüle etti kalp krizi geçireceğime düşün yani.
Dikkat Hani dikkat etmesi için bir takım şeyler söyledi.
Ben ne yaşıyorum?
Hani öyle mesela halı sahada falan filan dikkat et gibisinden.
Yok hayatım o kadar
Sen
Ha halı sahaya gitme diyor.
mı?
Abi kurguya bakar mısın yani?
hay halı Hayır gitme demedim.
Hani olayların bağlandığı yere bakar mısın?
Sen kafa sallayamazsın.
Korkunç.
Gitme demedim.
Böyle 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 valla.
Neyse bak erkek erkeği abi bak ben şey yaparım.
Tehlikeli. Tehlikeli diyor.
Gitme demedim. Sadece bütün herkesi uyardım ki kalp krizi <laughs> geçirirse yüz on iki
Ya geldi halı sahaya on beş kişiye diyor ki Buğra'nın babası bilmem nesinde kalp şeyi var diyor, ölebilir diyor.
Aynen de.
Ulan insanlar böyle kaldı, ödleri patladı. Ya bu yapılır mı? Koşuyorum ben, şey yapıyorum, insanlar panik oldu.
O.
futbol oynasın.
Oh be.
Niye oynasın?
<laughs>
Peki bir dakika, niye oynamasını istiyorsun?
Öyle bir şey yok ki.
Tek serotonin aldığım yer yemin
Tamam abi.
Bir dakika,
ederim.
Bir dakika, hızlı cevap ver.
öyle bir şey hiçbir zaman.
Merkür Oğlak gibi cevap verme. Düşünerek cevap verme. Niye futbol oynamasını istiyorsun?
Çok istiyorum.
Niye istiyorsun?
O, o futbol.
Elif düşünemez bu arada. Çok inanılmaz zor bir şey istiyorsun
<laughs> Hızlı düşün.
Tamam.
ondan bu mala bağlar.
Yavaş. Biraz yavaş.
Tamam.
Niye Burak'ın futbol oynamasını istiyorsun?
Bu bile hızlı onun için.
Yani bu konuda özel bir isteğim yok. Oynamamasını ya da oynamasını istiyor değil, değilim. Ne istiyorsa onu yapmasını istiyorum. Hep arkasındayım falan.
Ya lan.
<laughs> Yok yok. Ya şöyle, sadece kalp krizi riski olabilir <laughs> diye herkesi uyardım ki yüz on ikiyi ararlarken bir kısım, diğer kısım da beni arasın.
Ama biraz fazla kişiyi uyarmışım.
Hayır ciddi yani gerçekten böyle bir şey ya.
Muhtemelen meşgul çalacak.
Şaka değil bu yani. Hakikaten yaptım bunu ben.
Evet, bu yaşandı.
Bu şaka değil yani.
Bu yaşandı ama o yüzden hani belki de dedim ki hani o, onu mu diyor acaba hani bir gün biterse diye.
Hiç böyle problemim olmadı benim. Bunu yaptım dedi.
Onu düşündüm yani.
Ulan benim ölümüm üzerinden mi cevap verdin soruya?
Hayır şöyle yani.
Ben niye öldüm? Adama bak ya.
Evet, şimdi karara geçiyoruz çiftimiz hakkında. Dıp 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 dıp.
<laughs>
<laughs>
Karar uyumlu. Abi kesinlikle bu çiftin birlikte olması gerekiyor. Biraz önce de bahsettiğim gibi dünya üzerinde gerçekten bu iki toksik insan evet birbirini kapatıp bir eve kapatıp hatta Kuzey Kutbu'na, Güney Kutbu'na bütün insanlıktan uzaklaşmaları gerekiyor.
Seve seve.
Başka insanlara bulaşmamaları gerekiyor. Müthiş bir çiftsiniz.
İnşallah.
Aşırı uyumlusunuz.
Teşekkür ediyoruz.
Harikasınız. Astroloji Mahkemesi'nin bu haftaki bölümünün de sonuna geldik. Buğra ve Elif'in de inanılmaz güzel bir kanalı var. Onu benden dinle e, kanalı. Oraya da yeni videolar çekmeye başladılar.
Aynen.
İnanılmaz güzel videolar. Abi Elif'in komik olmama şansı yok ki yani, anladın mı? İçine Elif'in olduğu bir şey.
Evet.
Buğra ve Elif'in kanalının linkini de aşağıya bıraktık. Tıklamayı unutmayın, izlemeyi, gitmeyi unutmayın. Bizim kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Haftaya yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ya mesela farlarımı açık unutmuşsam Buğra gelip mesela kızabilir.
Yani şey var, heyecancısına da tartışalım. Neye?
Atıyorum buna.
Farlarını derken.
A- Ben buna mesela, fa- mesela arabanın farını diyelim.
<laughs> Benim farım mı?
Hayır mesela.
<laughs> Olay çıkartırım. Şu an söyle yine olay çıkartırım.
<laughs> Mesela ben üşenirim. Çünkü bunu bilerek yaptığını düşünmem. Yine böyle bir insan olamaz yani çünkü.
Hı hı.
O yüzden de hani zaten bir daha yapmayacak, niye söyleyeyim derim.
Abi.